Merhaba arkadaşlar, rüyada ölmüş birini görmek, rüyayı gören kişinin, iş hayatında ve aile hayatında yaşanacak ve hem kendisini hem etrafındaki insanları çok mutlu edecek olaylar ve gelişmeler sayesinde çok sevinmesine delalet edilir. Aynı zamanda, iş hayatında yeni girilen çalışmalarda çok büyük kazanç elde etmeye ve çok sevinmeye işaret edilir. Rüyada ölmüş birini görmek ve onunla uzun uzadıya konuşmak, gurbetçi olan bir yakınını kavuşmaya alamet eder. Yani hasretin son bulmasıdır. Rüyada ölmüş birini görmek ve onunla ayaküstü konuşmak, bir hevesi tam olarak yaşayamamaya ve bu nedenle beklediğine değmeyecek bu durumdan mutsuz olmaya yorulur. Rüyada ölmüş birini görmek ve onunla kızgın şekilde konuşmak, yarım kalan bir meselede son sözleri söyleyen taraf olmak demektir. Rüyada ölmüş birini görmek ve onunla neşeli, naif ve kibar konuşmak, muhabbet etme ihtiyacı duymaktır. Rüyada ölmüş birini görmek ve sarılmak, dünya işlerinin boş olduğuna, dünyanın geçici olduğuna ve tatlı gelen günahlara kanmayıp Allah yolunda yürümek gerektiğine tabir edilir. Rüyada ölmüş birini yıkamak, sadece insanlara değil bütün canlılara kötülük etmeyi adet edinmiş ve Allah'a şirk koşan birinin rüyayı gören kişi ile karşılaşması sonucu tövbe edip Allah yoluna gireceğine yorumlanır. Rüyada ölmüş birini hasta görmek, rüya sahibinin, kendini dünya işlerinden biraz geri çekip Allah yolu ile ilgili işlere ağırlık vermesine ve hayatını buna göre yönlendirip yeni bir insan olmasına işaret edilir. Rüyada ölmüş birini gülerken görmek, rüyayı görülen kişinin, Allah'ın sevgili kulları arasına girdiğine ve cennette bir yere sahip olduğuna alamet edilir. Rüyada ölmüş birini öpmek, rüyayı gören kişi eğer ölüyü şehvet ile öpüyorsa ölünün çok iyi ve düzgün bir insan olarak anıldığına işaret edilir. Rüyada ölmüş birini canlı görmek, sosyal hayatta uzun zamandır sorun olarak görülen bir durumun gün geçtikçe düzeltilmesine ve bu sayede duyulan endişeden kurtulup mutlu olmaya delalet edilir. Rüyada ölmüş birini ağlarken görmek, ölmüş kişinin çok sevap işlemesinden ve her zaman Allah yolunda ilerlemesinden ötürü çok hayırlı biri olduğuna alamet edilir. Rüyada ölmüş birini diri ve olduğundan daha genç ve sağlıklı görmek, bir hastanın iyi olması anlamına gelir. Rüyayı gören kişinin ailesinden, akrabalarından ya da çevresinde olan bir kimsenin yani hasta olduğundan haberdar olduğu bir kişinin büyük ve önemli bir hastalığı yenmesi nedeniyle kendisi de dahil çevresindekilerin yaşayacağı sevince işaret eder. Rüyada ölmüş birini diri fakat kötü, sefil, yıpranmış ve hasta olarak görmek, bir yokluk esnasında gerçekleşecek bir gelişmenin işe yaramayacağına yorulur.
Bir sorunu çözememiş, henüz bir sıkıntının etkilerini üzerinden atamamışken üzerine yeni bir problemin gelmesi nedeniyle rüya sahibinin bunalmasına işaret eder. Aynı zamanda kişiyi psikolojik olarak sarsacak, bu nedenle onun korkusu haline gelecek bir olaydır. Rüyada ölmüş birinin tekrar öldüğünü sonra da dirildiğini görmek, deyim yerindeyse Arap saçına dönecek bir olayın yaşanması demektir. Rüyada aileden ölmüş birini görmek ve ağlamak, düzensiz bir işe girileceğine, uzun bir zaman boyunca büyük sorunlar yaşanacağına, elde bulunan fırsatların çok büyük bir sorun eşliğinde maddi ve manevi olarak sıkıntıya sebep olacağına, tüm bunların ardından bazı büyük ve güzel haberler alınacağına ve bu haberler sayesinde işlerin çok iyi bir şekilde ilerleyeceğine alamettir. Rüyada aileden ölmüş birini görmek ve sevinmek, ağır hasta olan birinin yakın zaman içinde şifa bulacağına, sıkıntılarından ve dertlerinden kurtuluşa erileceğine, açılan kapıların büyük hayırlar getireceğine, zenginliğe sahip olunacağına ve mutlu bir haneye kavuşulacağına yorulur. Uzun zamandan beri işle ilgili olarak büyük bir koşuşturmaca içinde olan bir tanıdığın istenmeyen bir duruma maruz kalacağına, işlerin her geçen gün farklı bir sorunla karşılaşacağına, ruhsal olarak büyük zarar verecek bir olayla karşılaşılacağına ve prestij sahibi bir kişi iken yaşanacak kötü bir durumla birlikte iş dünyasındaki tüm saygınlığın ve başarıların silineceğine delalet eder. Rüyada boğularak ölmüş birini görmek ve sarılmak, kaçan fırsatlar yüzünden düşülen maddi sıkıntının kısa bir zaman içinde daha da büyüyeceğine, işlerin gereksiz bir şekilde bozulacağına ve zor bir döneme girileceğine tabir edilir. Rüyada ölmüş birini görmenin psikolojik yorumu ise, bilinçaltına bastırılan ve uzun bir zamandan beri çıkmak isteyen bir konunun ortaya çıkması ya da yakın zaman içinde çok büyük bir kayıp yaşanması ile bozulan ruhsal durum yüzünden rüyası görülen şeyler de değişecektir. Ve güzel ve sevimli şeyler yerini biraz daha ürkütücü öğelere bırakır. Bu durumun diğer bir sebebi de aile ile gerektiği kadar vakit geçirilmemesi ve rüyayı gören kişinin bu durumdan ötürü içinde büyüttüğü pişmanlık duygusudur. Aynı zamanda, güzel bazı durumların ardından da görülen bir rüya olarak çok genel bir yoruma yer vermemekte ve içinde barındırdığı özel anlamlar ile kişiyi yönlendirmektedir. Genel itibariyle, rüyada ölmüş birini görmek büyük bir üzüntüden kurtulmaya işarettir. Rüyada ölmüş birini canlı görmek ise görülen, o kimsenin iman üzere öldüğüne ve ahiret durumunun iyi olduğuna işaret eder. Ölen kişinin diri görülmesiyle ilgili rüyada görülen işaretler genelde hayra yorumlanır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.